Değerli katılımcılar, e, hatlardaki aksaklık dolayısıyla sizi birkaç kez yorduk. Özür dileriz. E, katılmasını bekliyorum. Ee, özür dileriz. Ses gelmediği için e, kesmek durumunda kaldım hocamın sözünü. Ee, İnşallah bu kez hocamın sesini...
Hocam sesim geliyor mu?
Evet, sesiniz net geliyor şimdi. Evet. Ee, özür. Ha, tamam, çok güzel. Özür diliyoruz. Ee, başladık. Ee, hocam duyuyor musunuz beni? Hülya Hanım hocam beni duyuyor musunuz? Hülya Hanım hocam beni duyuyor musunuz?
Duyuyorum sizi.
Tamam hocam.
Siz beni duyuyor musunuz?
Evet. Ee, duyuyoruz. Hı hı.
Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, Sayın
Başta eğer e, milliyet duygusuyla ilgili,
hocam. Nasıl arzu edersiniz? Ee,
yani birlerle giriş yaptık.
buyurun.
E, Akif'in ve Ötkür'ün şiirleriyle şeyden baş
Evet. Akif'le, Mahran'la, Çolpan'la, Ötkür'le. Evet.
Çolpan'la devam. E, sadelik, yani e, dilde sa sade sade e, anlaşılır cümleleri aruz kalıbına tatbik etmeleri bakımından önemli dedik. Girişte bunlardan bahsettik. Yani e, Türk dünyasında e, şairler arasında mesela m, elbette Çağatay şiirinin e, Türk dünyası şiirinin gelişmesinde çok önemi var. Özellikle Sufi Allahyar'ın, Nevai'nin, Meşreb'in Çağatay şiirinin gelişmesinde çok önemli rolü olduğunu biliyoruz. E, ve Türk dünyası şiirine e, katkıları onların. Bu benim burada anlatmak istediğim, yani aşk konusunda, sevgi konusunda, tabiat konusunda iletişim değil, özellikle manevi uyanışta Türk dünyası, Şah, Sufi Allahyar katıldı, şimdi öyle bir katılım gördüm. Ee, bu manevi uyanışta e, nasıl bir
Evet. Evet.
Nasıl nasıl bir edebiyat köprüsü kuruldu? Bunun üzerine. Bu, ne, bunun için ne dedik? Bu her şeyden e, öte milliyet duygusuyla ilgili. Türk dünyasında siyasi ve manevi kodlar bakımından derinliğine ve genişliğine, bir ilişkinin varlığına tanık olmamak mümkün değil. Milliyet duygusunun bir sonucu olarak gelişen bu bağ, Bilge Kağan ile başlayan Bengü İl devlet anlayışının Selçuklu'ya yansıması, Osmanlı Devleti'nde devleti ebed müddet, aynı bakınız Bengü İl yani ebedi devlet, ebedi millet kavramı ya aynı kavramla devam ediyor ya da anlam aktarmasıyla. Osmanlı'da anlam aktarmasıyla devleti ebed müddet yani sonsuza dek yaşayacak devlet. Şeyde Türkiye Cumhuriyeti Atatürk'ün Cumhuriyeti ilan etmesiyle ne, neydi? İlelebet Cumhuriyet. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Türkiye.
Yine burada da bir anlam aktarması var. İl, yani milliyet duygusu olmasa, o manevi kodlar olmasa, o Selçuklu'da, Osmanlı'da, Türkiye Cumhuriyeti'nde aynı Bilge Kağan'ın o halka seslenirken sabımın tüketi eşitgil derken kurduğu o Bengü İl kavramının bugün bu anlam aktarmaları olmayacaktı. Bu milliyet duygusunun bir sonucudur. Ve bugün yine Ulu Bozkır'da Kazakistan'ın e, bağımsızlığın yirmi beşinci yılında Nazarbayev'in e, Kazakistan Cumhuriyeti'ni Mengilik El diye tanımlaması da yine bu manevi kodun, Bilge Kağan'la başlayan devlet anlayışının, manevi kodun bir devamıdır. Hatta Kazakistan'da aynı kavramla devamıdır. İçerik aynı zaten ve kavram olarak da aynı kavram. Yani Türk dünyası adı verilen sınırlar içerisinde milli çerçevede, bu çok önemli, manevi uyanışı içeren, milli çerçevede kurulan ve manevi uyanışı içeren edebiyat köprüleri, şiir köprüleri her şeyden evvel bu biraz önce anlattığımız milliyet duygusuyla ve onun içerisinde en önemli değerlerden biri olan dille ilgilidir. Ünlü hukuk tarihçimiz Sadri Maksudi Arsal'ın Milliyetçilik Duygusunun Sosyolojik Esasları kitabını gençlere şiddetle öneriyorum. Hakikaten işin teori kısmını, teorisini uygula, e, okursanız e, bu örnekleri çok daha iyi ilişkilendirebiliyorsunuz. Diyor ki, in, tabii millet nedir? Milliyet duygusu, insanoğlunun mensup olduğu topluluğa bağlılığı anlamına gelir. Bu köken olarak biyolojik ve sosyolojik, nitelik olarak ise psikolojiktir. Hocam iyi herhalde sesim.
Sesim iyi, bir sorun yok.
Efendim, güzel ses geliyor. Geliyor.
Millet, e, bu e, Sadri Maksudi Arsal'ın milliyet duygusunun sosyolojik esaslarını ve yaptığı millet tanımını okuyunca e, taşları yerine oturtmak, Türk dünyasındaki bu milli mücadele şairlerinin e, manevi uyanış e, çerçevesinde kurdukları ilişkileri çözmek çok daha kolay oluyor. Millet diyor ki, millet uzak mazide, uzun bir zaman diliminde, belirli bir toprak parçasında, aynı devletin çatısı altında, kalabalık nüfusla ve bağımsız, aynı hukuk anlayışıyla, aynı dil, inanç, kültür sistemiyle ve etnolojik anlamda ırkî mensubiyetle şekillenen sosyal bir varlıktır millet diyor. Bu özellikler millet olmanın gereği ve bu şartlarda teşekkül etmiş bir millet sonsuza dek varlığını sürdürebilir. Batılı e, e, felsefe, millet ve milliyetçilik üzerine yazılan kitaplarda da böyle. Mesela Hobsbawm'ın Millet ve Milliyetçilik, yine gençlere öneriyorum. Yani e, fikriyat olarak Arsal'dan farklı olsa bile bunun fikri yok. Yani millet tanımı her fikirde, her fikir e, coğrafyasında aynı şekilde tanımlanıyor. O da aynı şekilde diyor ki belli bir toprak parçası, ortak gelenekler, çıkarlar ve grubun e, birliğini, varlığını, grubun e, sürekliliğini sağlayacak o sorumluluğu üstlenen merkezi bir otoriteye bağımlı olma, bağımlı olan insanların oluşturduğu kolektif diye tanımlıyor. Demek ki buradan yola çıkarsak ben şunu söyleyebilirim. Ee, yazılarımda da çok kullanıyorum Sadri Maksudi Arsal'ın bu teorisini. O zaman örnekleri, dünyasındaki şiir örneklerini, bu iletişimi çözmek çok daha kolay oluyor. Köklü mazi, köklü devlet geleneğine sahip olan e, ve yukarıda belirtilen e, Arsal'ın çizdiği bu e, değerlerle teşekkül etmiş toplumlar sömürge altına girseler dahi onda da var bu e, te, şey e, tespit tabii. E, ondan da yararlanarak, ondan mülhem söylüyorum. Sömürge altında bile belli bir ülkenin sınırları içerisinde yeterli nüfusla belli bir ülkenin sınırları içerisinde yaşıyorlarsa burada biyolojik ve sosyolojik anlamda esaslar gereği milli kimlik asla kaybolmaz. Biz bunun en tipik örneğini nerede görüyoruz? Bu bugün bağımsız beş devlette. Deniz Hoca'nın da benim de çalışma alanımız olan Türk Dünyası, bağımsız Türk Devletleri e, baktığınızda Sadri Maksudi Arsal'ın bu teorisinin uygulamasını bu örneklerde görebiliyorsunuz. Bu önemli.
Burada e, milli kimliğin teşekkülünde en önemli unsurlardan biri ve en belirgini e, galiba hepsinden önce dil. Dil, din, din de önemli ama dil önce geliyor. Ortak edebi dil uzun bir zaman diliminde aynı devlet içerisinde yaşamanın sonucunda oluşuyor. Düşünelim, Göktürk Kağanlığı'nı düşünelim, Uygur Kağanlığı'nı düşünelim. Millet medeni seviyesini yükseltip devlet hüviyetine erişince buna paralel olarak, tabii ki önce sözlü dil vardı. Buna paralel olarak sözlü dildeki özellikler standartlaşıyor. Dilin söz varlığı kendi kaynaklarıyla ve alıntılarla gelişiyor. Gramer kuralları oluşuyor ve ortak edebi dil bu şekilde oluşuyor. Ben e, ortak edebi dille ilgili daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Çünkü konumuz bugün tabii o da var, o bir parçası, tamamı değil. Yani sekizinci yüzyıldan Orhun Anıtlarından Çağatayca'ya varana kadar, tabii ki on üçüncü yüzyıla kadar önce bütün Türk dünyasının tek bir ortak edebi dili vardı. Ama on üçüncü yüzyıldan sonra iki yazı diline ayrılmamız, Anadolu ve Doğu Türklüğü ve Batı Türklüğü'nün ayrı yazı dillerine ama aynı kökten gelen, aynı temele dayalı iki farklı yazı diline ayrılması, ama yine de Batı Doğu'da en son Çağatay Türkçesinin ortak dilde zirveye çıkışı, Batı'da Osmanlıcanın ve daha sonra modern yazı dillerinin oluşumu. E, yine de modern yazı dilleri oluşsa da, yani konuşma dilleri yazı dili haline gelse de hiçbir şekilde tarihi süreçte e, bütün Türk dünyasının e, sekizinci yüzyıldan yirminci yüzyıla kadar ortak edebi dili tabii ki bu bir bir mirastır ve bu işte uyanışa, uyanış, uyanışla onu kastediyoruz. O edebi dildir milli uyanışı ve manevi uyanışı sağlayan. Türk dünyasında manevi uyanış dedik. Bu edebi dil mirasının ardından milliyet duygusunun, milliyet duygusu içerisinde dilin ve dinin, dil ve dinin bağlayıcılığının önemi üzerinde durduktan sonra, evet, geliyoruz Doğu Türklüğünde Çarlık döneminde Rusya Türkleri ya da e, tabii Rusya Türkleri e, sonra Rusya Müslümanları dendi. Bunun da siyasi sebepleri var. Çünkü Pantürkizm algılanıyordu Rusya Türkleri derken. Onun için daha kapsayıcı bir ifadeyle Rusya Müslümanları kavramı kullandı. E, Türk, Türk kavramı daha rahatsız ediciydi. Müslüman kavramı o zaman o şartlarda evet daha ehvenişerdi. Böyle Burada Azerbaycan, Kırım, İdil Ural, Türkistan, tabii Türkistan içerisinde ben daha çok Kazakistan ve Özbekistan'ı vurgulayacağım ve Doğu Türkistan tabii ki. Edebi dilden hareketle, eserlerden hareketle Doğu Türkistan'da da yani İslamiyet şimdi bu kavramlar üzerinde durup manevi uyanışın bu kavramlar çerçevesinde olduğunu e, üzerinde duracağız. Özellikle İslamiyet, Türklük ve Batı medeniyeti üçlüsü. Bunlar, bunlarla geliştirilmek istenen bir ortak kültür hayatı, ortak dil ve edebiyat arayışı ve edebiyatta modernleşme belli bir seviyeye ulaşıyor aslında Çarlık döneminde. Beni dinleyen Kazak meslektaşlarım var. Çok memnun oldum. Çünkü Kazak gençliğinin aslında tabii ki Özbek gençliğinin, Kazak gençliğinin, Kırgız gençliğinin ve Türkiye, Türkiye'deki gençliğin de bunları dinlemesinde hakikaten yarar var. Bugün neden Kazak diyoruz? Neden Kazak Türk'ü demiyoruz? Neden Kazaklar Kazak kendilerini Kazak olarak adlandırıyorlar? Neden o üst kimliği kullanmıyorlar? Yani bunun pek bu soruların cevabını da bu konuşmamızda e, bulacağınızı ümit ediyorum. Bu bakımdan e, usulü cedid hareketleri ve öncüleri tabii. Usulü cedid önemli bir hareketti ve Şehabettin Mercani, Hüseyin Feyizsan, Kayyum Nasri ile başladı elbette. Yani Gaspıralı öncesi var. Kadar Avrupa tarzı temsilcileriydiler. Yani gençlere bunu muhakkak surette e, ifade etmek lazım. Gaspıralı'dan önce bu şahsiyetlerle başlıyor. Yani İslamlaşmak, Türkleşmek ve muasırlaşmak bu sentez. İslam dünyasında e, millet bilinci, tabii o millet bilincinin içerisinde en önemlisi e, dil ve din birliği özellikle. Tercümandan önce çıkan gazeteler var. Yani tercüman öncesi de var. Ekinçi, e, Ziya-i Kafkasiye, Hayat, Keşkül, bunlar önemliydi. Ve tercümanla birlikte e, tercümandan önce çıkan Ekinci'de de var. E, Türkçülük fikri artık e, Türkçülüğe ise ka, Türkçülük fikrine doğru kayma başlıyor. E, daha sonra bu gazetelerin ardından Gaspıralı e, tercümanla birlikte dil ve din birliğinden geçtiğine inanıyordu kültür birliğinin. Yani önceki ceditçiler gibi o da dil ve din birliğinden geçtiğine inanıyordu.
Edebiyat alanındaki eserlere baktığımızda değerli arkadaşlar, zaman, nitelik ve nicelik bakımından Azerbaycan Türk Edebiyatı'nın evet e, e, o dönemde Rusya Türklerine özellikle Kırım, İdil, Ural, Türkistan'daki modern edebiyata öncülük ettiğinde, ettiğini görüyoruz. Bu tartışılmaz bir gerçek. Tartışılmaz bir gerçek bu. bin sekiz yüz seksenli yıllardan bin dokuz yüz beşe yani Rus meşrutiyetine kadar Azerbaycan'daki yayın faaliyetlerini hariç tutarsak ortak tek yayın Tercüman'da. Yani başka gazeteler de var dedik. E, Ekinci, Ziyai Kafkasiye, Hayat ama Tercüman öne çıkıyor artık bin dokuz yüz beşten itibaren. bin sekiz yüz seksen üçte aslında çıkmaya başlıyor. bin dokuz yüz beşe e, kadar çıkıyor ama e, daha sonra e, Gaspıralı'nın vefatından sonra da yine devam ediyor Tercüman bin dokuz yüz on dörde kadar. Tercüman, e, tercümanın yani tercüman tercüman diyoruz, dilde fikirde işte birlik. Artık bu klasik e, tanımlardan biraz daha uzaklaşıp dilde fikirde işte birlik ne demekti? Bu, e, bu felsefe, bu fikriyat e, tercümanla verilmeye başlandı tabii. Tercümanda Doğu ve Batı Türklüğü için sade anlaşılır klasik yazı dili geleneği amaçlanıyordu. E, Milli Edebiyatı gibi e, Çağatayca ve Osmanlıca hedeflenmişti ama konuş e, her yani her kesime hitap etmek için e, yüksek seviyede değildi. Her kesime hitap etmek ve herkesin anlayacağı şekilde e, yazılması hedeflenmişti. E, konuşma diline yakın yazma hedefi vardı. Bu yüzden Rusya Türkleri tercümanı okuyor ve anlıyorlardı. Gaspıralı tercümanla aslında hedefine ulaştı. E, çünkü ondan e, Özbek ve Kazak aydınları çok etkilendiler. Ben onların hayatını okuduğumda Mağcan'ın, Mircakıp'ın, e, Gaspıralı'nın e, usulü cedid e, felsefesiyle yetiştiklerini kaynaklardan okuyorsunuz. Demek ki Gaspıralı çok etkili oldu. Çünkü Doğu Türkistan'a da gitti Gaspıralı, okullar açtı orada. Yani Batı, İdil Ural'da, Kırım'da kalmadı Gaspıralı'nın etkisi. Batı Türkistan'a yayıldı ve arkasından Doğu Türkistan'a kadar uzandı. Aynı yıllar, şimdi bu bakımdan konumuza gelirsek Anadolu ve Türkistan'ı mukayese ettiğimizde bin dokuz yüz on bir yirmi iki yılları arası aynı, aynı yıllar, aynı siyasi ve sosyal atmosfer, aynı kader, aynı dert, aynı ızdırap, hepsi şiir aracılığıyla. Çünkü burada ne dedik? Dün e, haber yaparken Deniz Hocam, dilin bazen dilinizle söyleyemediğinizi şarkılarla söylersiniz. Yani aşkınızı karşı tarafa ifade edemezsiniz, şarkıyla, musikiyle söylersiniz. Ya da şiirle ifade edersiniz. Bunun gibi dilin söyleyemediğini, ifade edemediğini, çünkü sosyal ve siyasi şartlar Çarlık döneminde buna uygun değildi. Ne ile ifade edildi? Şiir aracılığıyla ifade edildi. Avrupa, e, Çarlık, Stalin Rusyası, Milliyetçi Komünist için bunlar e, Türk dünyasındaki e, manevi uyanışı etkileyen coğrafyalar ve siyasi atmosfer. bin dokuz yüz on bir yirmi iki Anadolu'yu düşünelim. E, tam bir Halide Edip'in deyimiyle, e, eserinin adıyla ifade edeyim, ateşten gömlek giydiğimiz yıllar. Türk'ün ateşle imtihan edildiği yıllar. Anadolu'nun bir Türk ve Müslüman yurdu oluşu Avrupa tarafından hazmedil, hazmedilemiyordu hala o dönemde. Yine bin dokuz yüz beş yirmili yıllara baktığımızda Çarlık dönemiyle başlayan Alaş aydınlarının aynı dertle, yani e, milli bağımsızlık, ama milli bağımsızlığın içerisinde ne var? Vatan, toprak. Vatan bir toprak parçası değil. Ne vatan? E, dille, dinle, milletle yoğrulmuş bir toprak parçası. Milli istiklal, orada da yine aydınlanma, halkı e, aydınlığa kavuşturma, Batı e, tarzında bilim ve sanat e, muasırlaşma, Batı tarzında muasırlaşma hem Anadolu'da hem Türkistan'da. Bunlar hakikaten o dönem e, şiir dünyasına yansıyor. Hem hayatın içinde var bu sorunlar, hem de şiir aracılığıyla dile getiriliyor. yirminci yüzyılın başında şunu söyleyebiliriz. Anadolu'da, Türkistan'da milli mücadele yıllarını şiirle terennüm eden pek çok şair yetişmiştir. Tabii bizim burada biz Baki'yi, Fuzuli'yi değil, Nedim'i değil, biz milli mücadele şairlerini, yani sanat için sanat yapan değil, toplum için sosyal yarar, sosyal sorumluluk anlayışıyla şiir yazan şairleri ele alacağız. Mesela Anadolu'dan Bir Ses ya da Cenge Giderken örneği Mehmet Emin Yurdakul'un E, Mehmet Emin Yurdakul bu örnekle, Mehmet Akif, Mirjakıp Dulatulu Kazak şairimiz, Mağjan Cumabay yine Kazak, Abdülhamit Süleyman Çolpan, Abdurrahim Ötkür, hatta Abdurrahim Ötkür'den önce o, bu saydığım şairlerle çağdaş olan Abdülhalık Uygur. Bunlar milliyet, yani dil ve din anlayışını, e, milleti millet yapan dindir, dil olmazsa millet olmaz anlayışıyla şiirlerinde dilin gerekliliğini, ana dilin gerekliliğini dile getiren şairler. Ebedi devlet ve millet vurgusu yapan şairler. Vatanın bir topraktan ibaret olmadığını, tarihin kaynaş bir toprak ülküsü olduğunu, bağımsızlık ve aydınlanma anlayışını lirik duyarlılıkla temsil ettiler. Bu şairlerin hepsinin ortak özelliği neydi? Ben e, şimdi onları böyle tasnif ettim. Bir, Türk kimliği, Türklük, Türkçülük. İki, Müslümanlık, İslamcılık. Üç, muasır muasırlaşma, yani bilim ve sanatta Batı tarzını yakalama. Tamam, Batı saldırganlığına karşı bir var. Bu Atatürk'te de var, Ziya Gökalp'ta da var, Akif'te de var, e, Gaspıralı'da da var. Bütün bu şairlerde de var ama Batı'nın özellikle bilim ve sanatta e, Batı tarzında muasırlaşma hepsinin kaygısıydı. Yine bu şairlerde ortak olan bir özellik yüksek şahsiyet. Yani şimdi medeniyet arttıkça şahsiyetler, ne diyor Kaplan, kaybolmaya başladı. İnsanlar tek tip olmaya, robotlaşmaya başladı. İşte bu, bu, bu insanlar yüksek şahsiyeti temsil ediyorlardı. Yani dil, din, vatan ve millet anlayışını, derin kültürü, vakur duruşu temsil ediyorlardı. Bir başka ortak özellikleri hocam, e, dilde sadeliği tercih etmeleri. Şimdi bakıyorsunuz başta okuduğum şiirler Akif e, çok sade yazıyor ama aruzla yazıyor. Konuşma dili gibi. Akif'in e, Çanakkale şehitleri de böyle. Bülbül şiiri de böyle. Diğer e, pek çok şiiri Akif'in e, konuşma dili ama aruzla. Ötkür'de de böyle, Çolpan'da da böyle. E, dilin estetik tarzda ama aruza uygulanışı, sade ve estetik tarzda uygulanışı. E, edebiyat yarar, evet. Sanat için sanat değil, sosyal yarar anlayışıyla sanat, sosyal yarar anlayışıyla yazıyor. Samimiyetle katılırlık var, mücadele Hissi var yani. Hepsi mücahit şairler. Titreyen gönüllerin gözyaşı oluyorlar. Hepsinde tahkiyi üslubu var ve bestelenmiş şiirler. Mesela şeyin, Akif'in e, Ezelden aşinanım, ezelden hem zebanımsın. Beraber ahde bağlandık, ne olsan yaru canımsın. Mesela bestelenen şiirleri. Evet, bu şahsiyetleri şimdi örneklerle ele alırsak,